Değerli arkadaşlar, sevgili Osmanlı Türkçesi sevdalıları, meraklıları, hepiniz yeni bir dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iki tane mezar taşı kitabesi okuyacağız. İlki bu ekrana yansıttığım kadın mezar taşı. Peki kadın mezar taşı olduğunu nereden anlıyorum? Hemen bu başlık kısmındaki şekilden, süslemeli e, biçimden bunun kadın mezar taşı olduğunu e, anlıyoruz. Böyle bir gelenek oluşturulmuş Osmanlı'da. E, bir mezar taşını okumasanız bile uzaktan bakıldığı zaman kadın mı erkek mi olduğunu o mezarda yatanın anlayabiliyorsunuz. Hemen beraber bakalım, okumaya çalışalım. Peki, şurada hemen Huvel Baki yazdığını görebiliyorum. Klasik mezar taşı e, serlevhasının girişi Huvel Baki. Yani Allah, sonsuz olan sadece Allah'tır. O bakidir. Yani bütün insanlar, canlılar fanidir anlamındaki bu uyarı ifadesi her mezar taşına hemen hemen yazılıyor. Şurada duhan kelimesini görüyorum. Duhan. Duhan tütün anlamına geliyor genel anlamda. Peki tütünle ne alakası var? Hemen bakalım. Rusumu. Rusumi diye yazılıyor malum. Rusumu günümüz imlasıyla. Duhan rusumu yani duhan vergileri. Biliyorsunuz Osmanlı'da e, devletin gelirleri e, büyük çoğunluğu üç beş kalemdi. Tuz, işte duhan, tütün gibi e, birkaç, birkaç e, kalemi geçmiyordu vergiler. Duhan yani tütün de onlardan birisi. Demek ki onun bir e, görevlisi bu. Bakalım nasıl bir görevlisi? Duhan Rusumu Nazırı. Evet. Tütün vergileri bakanı diye çevirebiliriz. Sabık yani eski tütün vergileri bakanıymış. Elhaç Mehmet Nuri. Mehmet Nuri. Özür dilerim, Muhammed diyeceğiz. Mehmet'le Muhammed'i pek ayırt edemeyiz ama eğer üzerine bir şedde koyduysa Muhammed kelimesinin veya Mehmet kelimesinin iki şekilde okunabiliyor malum. Şedde koyduysa onun Muhammed olduğunu anlıyoruz. O zaman bunu Muhammed Nuri diye okumak daha doğru olacak. Muhammed Nuri Efendi'nin kerimeleri, ler burada. Kerimeleri, merhume, şöyle yukarıya kaydırıyorum. Merhume ve mağfurun leha. Muhammed Nuri Efendi'nin kerimeleri yani kızı anlamına geliyor.
Merhume ve mağfurun leha Şerife Hatice Nazife. Şerife Hatice Nazife Hanım'ın ruhu için Fatiha. Demek ki merhumenin üç ismi var. Şerife, Hatice ve Nazife. Kerimeleri kelimesi karıştırmasın kafamızı. Kerimeleri o saygıdan dolayı kızları anlamında bir saygı ifadesi olarak çoğul kullanmış. Yoksa mezar taşı tek kişiye ait. Yani ismin üç olması da kafalara karıştırabilir diye bu ilaveyi yaptım. Evet. Şerife, Hatice, Nazife Hanım'ın ruhu için Fatiha. Fi yirmi dokuz Rebiul Evvel. Ra ibaresinden Rebiul Evvel ayının rumuzu olduğunu, bu ifadenin rumuz olduğunu da belirtelim. Rebiul Evvel ayı. yirmi dokuz Rebiul Evvel bin iki yüz seksen üç tarihine ait bir mezar taşı. Evet, birinci mezar taşımız buydu değerli arkadaşlar. İkinciye de bakalım. Evet, ikincisi de bu. Yine takipçilerimizden bir hocamızın gönderdiği bir mezar taşı. Bu da gayet açık, güzel, okunaklı bir yazıyla yazılmış. Bakalım burada kim yatıyor? Mezarın, mezar taşının üst başlığı kırılmış. Bakalım kimmiş bu? Huvel hayyul baki. Biraz önce ifade ettiğim gibi yine Allah'ın baki olduğunu burada da hay ibaresini eklemiş ifadeye. O diridir ve sonsuzdur. Fani değildir anlamına gelen bir ifade. Kuşçu İsani. İkinci kuşçu. Kuşçu hemzenin terkibe yardımcı olduğunu görüyoruz. Kuşçu İsani yani ikinci kuşçu merhum merhum Süleyman Ağa'nın. Kuşçu Sani'ymiş merhum Süleyman Ağa ama bu mezar ona ait değil. Kime aitmiş? Yeğeni. Bakın şurada yeğeni yazıyor. Yeğeni merhum merhum ve mağfur. Değerli arkadaşlar, buna ben birkaç defa daha başka yazılardan rastladım. Burada bakın dikkatinizi çekiyorum. Vav'ın başlığıyla mim harfi birleştirilmiş. Yani merhum ve şu vav aynı zamanda mimin de başlığı olmuş. Mimin, yani daha doğrusu vav'ın başlığı mim harfini de içeriyor. Yani ortak bir kullanım var burada. Merhum ve mağfur el muhtaç ile rahmeti rabbihil gafur. Bu klasik bir ifadedir. Mezar taşlarında sıkça geçer. Yani o Allah'ın rahmetine muhtaç bir kişidir anlamına gelen bir Arapça ibare.
Ağa El Muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur Ağa kuşçusu, Ağa kuşçusu Nevşehirli Yusuf Ağa'nın ruhu için El Fatiha. Hicri ifadesini, ibaresini koymuş. Hicri bin üç yüz otuz senesine ait bir mezar taşı. Ay ve gün ismi görülmüyor. Tekrar hızlı bir şekilde okursak, seri bir şekilde Huvel hayyül baki, Kuşçu İsani, merhum Süleyman Ağa'nın yeğeni, merhum ve mağfur, el muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur, Ağa kuşçusu, Nevşehirli Yusuf Ağa'nın ruhu için El Fatiha. Sene bin üç yüz otuz Hicri olduğunda belirtelim. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde de iki tane güzel mezar taşı okumuş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.